Arkadaşlar öncelikle herkese merhaba. Bugün sizlerle ambulans içerisinde bulunan Boscarol marka portatif aspiratörle ilgili bir video çekmek istiyorum. Aspirasyon gerektiren tüm işlemlerde kullanılan hava pompası yardımıyla sıvı partikül çekmeye yarayan cihazlardır. Aspirasyon işleminin alanda rahatlıkla yapılabilmesi için tasarlanmıştır. Portatif aspiratörler şarj edilebilirlerdir. Şarj girişleri bu şekildedir. Kimi şarj girişi 2 dişli, kimi 3 dişlidir. Şarj durumunu gösteren bir gösterge mevcuttur. Vakum gücünü milibar cinsinden gösteren bir gösterge mevcuttur. Vakum gücünü arttırma, azaltma düğmesi mevcuttur. Toplama kavanozu, bağlantı hortumu ve filtresi mevcuttur. Cihazın hava pompasına partikül kaçmaması için bağlantılar doğru şekilde yapılmalıdır. Öncelikle toplama kavanozumu yerleştiriyorum. Toplama kavanozumu yerleştirdikten sonra filtremi yerleştiriyorum. Filtremi yerleştirdikten sonra hortumumu takıyorum filtreme. Daha sonrasında sarı filtreyi kullanılmalıdır. Sarı filtremi takıyorum. Sarı filtremi taktıktan sonra aspiratörün bağlantı hortumu 3 kademelidir. 3 kademeli olan hortum filtreye geniş gelmektedir. Filtreye geniş geldiği için ben bağlantı hortumumun 2 kademesini kesiyorum ve filtremi yerleştiriyorum. Sarı filtreyi kullanmayanlar için bu şekilde direkt aspiratör kavanozumun kapağını bu şekilde takabilirim. Aspiratörüme bağlantısını doğru bir şekilde yaptığımdan emin olmak için aspiratörümü çalıştırıyorum. Aspiratörümü çalıştırdıktan sonra bağlantı hortumumu kapatıyorum. Vakum seviyesini yükseltip bağlantı hortumu kapatıyorum ve kontrol ediyorum. En az 300 milibara kadar çıkabilmelidir. Bağlantı hortumu kontrol ettikten sonra uygulama yapacağım hastaya göre vakum gücümü azaltıp çoğaltabilirim. Bu vakum gücü yetişkinlerde genelde 120-160 milibar, bebeklerde ise 100 milibardır. Bu şekilde kısarak vakum gücümü azaltıyorum. Bu şekilde arttırarak vakum gücümü çoğaltıyorum.
Arkadaşlar, cihazımın ambulansta olduğunu varsayıyorum ve aspiratörün ambulanstan nasıl çıkarılıp takıldığını göstermek istiyorum. İlk önce üstte bulunan kırmızı mandalı aşağı doğru çekiyorum. Cihazımın söküldüğünden emin oluyorum. Ve cihazımın arka tarafını göstermek istiyorum. Altta bulunan alt yuvası ve üstte bulunan karşılık gelen yuvasını oturtmam gerekiyor. Ve cihazımı yerleştiriyorum alt kanalına, yuvasına oturduğuna emin oluyorum ve sağ tarafa karşılık gelip doldurduğuna emin olduktan sonra cihazımı alt yuva ve üst yuvaya oturttuktan sonra yine aynı şekilde mandalımı aşağı doğru kaydırdıktan sonra oturtuyorum. Cihaz bu şekildedir arkadaşlar. Ambulansın içerisinde bu şekilde takılıp sökülmektedir.